Abi yemek yiyecek misin?
Buraya Mevlüt, Facebook'ta Mevlüt bulma grubu vardı. Oradan geldik. Bir ziyaret edelim, yemeğimizi yiyelim dedik. Mevlüt yapanlardan Allah razı olsun. Bizim için de iyi oldu yani.
Hep böyle gider misiniz arada bir?
Ya olabildiğince gruptan faydalanmaya çalışıyoruz. Yani genç olduğumuz için de bizim için iyi oluyor. Yemek yemek yani dışarıdan yemek daha iyi.
Ya soydurduk biz onu. Sosyal medyada platformunda güzel bir çalışma. Tanımadığımız dostlarımız, kardeşlerimiz geliyor. Yememiz nasip oluyor onlara da. Güzel bir iş, tespit. Allah razı olsun kuranlardan, çalışma yapanlardan bu konuda. Karnı aç olan buyur herkese yani zaten bu bir hayır.
Soframız açık.
Soframız açık.
Akşam eğlencemiz var.
Buyurun yani buyursunlar gelsinler.
Şey, televizyon alışık televizyon.
Buraya sosyal medya aracıyla Mevlüt Bulma grubuyla geldim. Orada denk geldi. Biri paylaşmış buradan. Benim de karnım açtı. Tesadüf de burada yakındı. Dedim ya hazır Mevlüt de var. Hem hayırlı olsun diyeyim hem de karnımı doyurayım diye geldim. Çok güzel bir platform. Kim yaptıysa, kim kurduysa güzel yani. Aç olanlar, yani dışarıda bir sürü aç insan var. Hiç olmazsa böyle yerlerde bu platformlarda kullanarak karnlarını doyurabilirler. Gelsinler, karnlarını doyursunlar. Güzel bir sevap kazanmış olurlar. Paylaşmak güzeldir. Bunu yapanın yani düğün sahibi de olsa, sünnet sahibi de olsa sonuç olarak paylaşıyor. Sofrasını bizlerle paylaşıyor. Sokaktaki insanlarla paylaşıyor. Eşiyle, dostuyla paylaşıyor. Güzel bir şey yani. Teşekkür ediyorum kendisine.
Türk milleti, Türk milleti, Türk milleti.